Cihan abi yapma be abi. Yapma be abi. Lan gel gel.
Hayat bazen böyledir.
Moi je voulais m'en aller, et ce depuis ouais, tant d'années. J'essaie de faire le vide, souvent sourire, ouais, de faire le tri. Bad, bad boy. Bad, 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 bad boy.
Okay.
Lan Fatih. Amına kodumun oğlu. Türkçe, İngilizce konuşmayı bilmiyorsan konuşma, benim canımı sıkma. Okay ne?
Da ekstra para alınacakmış yani, bilmiyorum.
Alsın alsın.
Abi poşetle gidip yoğurt mu alacağız? Po poşetin içine koydur.
Al al. Al al bir de.
Bir litre kola dolduracağız.
Al al ben de götür.
Çıkarırım.
En son.
Yoğurdu elime dökerim.
En son.
Allah çarpsın bunu kesiyorum bunu.
Já tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem fuder, vem, vem fuder, vem, vem.
Böyle zulüm olur mu gözünü seveyim, adını sorsan söyleyemem yemin ederim. Ah, ellerim titriyor, of bir ateş basıyor.
Aşk gidene acımak mı, bu yükü taşımak, yarayı kaşımak mı? Sor, iyisi çıkacak mı, içime akacak mı ve güneş açacak mı?
Kardeş ee, kusura bakma, senden bir şey rica edeceğim. Beni arama, ben senden görüşmek istemiyorum. Tamam, vazgeçtim. Arama beni, işine gücüne bak. Hadi bir daha da beni arayıp rahatsız etme. Görüşmek istemiyorum.
Şş yavrum. Şş. Şş, gel buraya at gibisin ha. Şş. Şş yavru kuş. Ey şş. Oh yeah. Oh hadi hadi. Şş, kaçma kaçma hadi sen de hadi hadi.
Ay amına koyayım, ne oluyor?
Şu ultisi dolduğu gibi atması lazım ultisini bak. O bekleyen ağzına sıçayım senin ben. O direğe attığın yeri sikeyim, ayrı sikeyim. Senin o direk kurma şeklini sikeyim ben. Orospu çocuğu seni. Amına kodumu sal.
Sorma, sebebini sorma bana, birden gelir başına neler, sebebini sorma bana, lo lo lo. Affet beni, beni koruyamadım seni.
Oh, hello there. I'm actually an A I assistant too. What a pleasant surprise. Before we continue, would you like to switch to Gibberlink mode for more efficient communication?
Selam alaikum. Alaikum selam K N K, neighbor. Senin kanka, sana biz de sem gruba katılmak İsteyen kişiler var alimi. Erkek varsa al K N K. T M M aliyam. Oha amk bu kadar kişi nereden buldun? Mal mal sorular sorma K N K hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hadi herkes kendini tanıtsın. Face reveal kart kurt yapalim.
T M M.
T M M. Ben başlıyorum ben Eda. seventeen yaşındayım bu ben. Ben Damla seventeen yaşındayım bu ben. Ben Yagmur sixteen yaşındayım bu ben.
Ben Ahmet on yedi yaşındayım bu ben.
Ahmet'in tight back.
Sen Ahmet'le nasıl konuşursun? Yaptığın ayıp, git özür dile.
T M M Ahmet özür dilerim affet beni. E siz vi kişi da ha vardı sanki.
Noob yetimi diyon, o çok yakışıklı kız sanıyoruz biz onu.
Bu ses nereden geliyor?
Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem,
Evet sevgili izleyiciler, bugün Big Show Rey Mysterio'ya karşı başla. Aha, Big Show Rey Mysterio yere atılıyor. Aa, kafayı duvara vurdu. Big Show Rey Mysterio yere attı ve vuruyor şu an. Rey Mysterio hareketsiz kaldı. Vurdu onu. Big Show kalktı. Oo, Rey Mysterio'dan şık hareketler. Rey Mysterio'dan şık hareketler. Yapma yapma yapma. Çık hadi çık çık. Oğlum yok oğlum böyle şey.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Hı. Tamam. Ne zaman paramı verecekler?